Geçen bölümde ilk hücre doğmuştu. Ama milyarlarca yıl boyunca hiçbir şey değişmedi. Dünya sadece mikroplarla doluydu. Ta ki mavi yeşil bir mikrop inanılmaz bir şey keşfedene kadar fotosentez, güneş ışığından enerji üretmeyi başardı. Ama bu işlemin bir atığı vardı, oksijen. Ve o zamanın tüm yaşamı için bu ölümcül bir zehirdi. İki buçuk milyar yıl önce büyük oksijen felaketi başladı. Oksijen okyanusları zehirledi, atmosferi değiştirdi. Dünyadaki canlıların neredeyse yüzde doksanı yok oldu. Ama hayat inanılmazdır. Bazı mikroplar bu zehri süper bir enerji kaynağına çevirmeyi öğrendi. İşte bu devrimdi. Bu yüksek enerji sayesinde ilk kez karmaşık yaşam mümkün oldu. Hücreler birleşti, iş bölümü yaptı. İlk çok hücreli canlılar doğdu. Yani oksijen felaketi olmasaydı biz de burada olamazdık. Bu, hayatın kendi kendini dönüştürdüğü ilk ve en büyük devrimdi. Daha fazlası için takipte kalın.